Sevgili Güneş, Yükselen ve Ay Akrepler, hoş geldiniz kanalıma. Bugün bu videoda sizlerle ne yapacağız? Nisan ayında sevgili akreplerin gündeminde neler olabilirmiş? Bunları inceleyeceğiz. Ondan önce tabii ki kamerayı birazcık daha <laughs> düzelteceğiz. Evet. Bakalım sevgili akreplerin gündeminde ne varmış? Ben kartlarınızı kararken siz kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Ailemize katılmış olursunuz. Zil tuşuna basarsanız da gelecek olan videolardan haberdar olabilirsiniz. Onun haricinde bana ulaşmak isterseniz aşağıdaki Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz DM yöntemiyle. Bu video bittikten sonra yükselen ve ay burcunuzun yorumunu da izlemenizi, dinlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü biz bir bütünüz biliyorsunuz ki ve onları dinlemeniz de size çok güzel şeyler katacaktır. Oradan da duymanız gereken şeyler muhtemelen vardır. İki tane de Moonology'den kart alacağım. Ops, evet. <laughs> Akrepler Nisan ayında biraz sabırsız gibi. <laughs> Bakalım, bakalım. Şimdi öncelikle şöyle genel bir açılım yapacağız. Sonrasında detay kartlarınızı da tabii ki de açacağım. Böyle bir değerlendireceğiz. Tavsiyelerini isteyeceğiz tarotun. Nisan ayı için gündemde ne var ve biz nasıl davranmalıyız? Sevgili akrepler, öncelikle bir süredir ortaya çıkan şeylerle uğraşıyor olabilirsiniz. Yani nasıl anlatayım size bunu? Şöyle anlatayım. Siz akrepler bir şeylerden şüphelenirseniz o şeyler muhtemelen doğrudur. Ama tabii bazen böyle bunun tadını kaçırabiliyoruz. Bazen hani böyle ipin ucunu kaçırdığımız da oluyor. Hani böyle hiç olmayan bir şeyi de kafamızda kurduğumuz oluyor. İşte Nisan ayında sizi şüpheye düşüren ne varsa aslında onun gerçek olduğunun ortaya çıktığını net bir şekilde göreceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Böyle bir süredir otoritenizi kaybettiğinizi hissediyor olabilirsiniz. Belki bir süredir işlerin sizin istediğiniz şekilde değil de hani sizin hayatınızı sizin yönetebildiğinize olan inancınızı kaybettiğinizi birazcık görüyorum. Ama kader çarkıyla Nisan ayından itibaren hani bu çarkın döneceğini, yaratılan kötü karmanın bir şekilde hani size gösterileceğini, yani o karma yaşayan, o kötü karmayı yaşayan insanların onları yaşadığının size gösterileceği ve sizin şansınızın sizin yanında olacağı, aynı zamanda artık hayatınızın kontrolünü ve Direksiyonunu da böyle elinize alacağınızı görüyorum böyle. Hani siz çıkacaksınız ve diyeceksiniz ki ben imparatorum. <laughs> Ve ben bu böyle olsun istiyorum hayatımda. O yüzden bu böyle olacak. Hani bir şekilde bunu, bu otoriteyi kendi hayatınızdaki insanlara yansıtacaksınız. Onun haricinde yay, koç, terazi ve aslan ve oğlak. <laughs> Bu burçlardan insanlar, belki hoşlandığınız insan olabilir, belki eşiniz olabilir, belki hani aşk hayatınızdan biri olabileceği gibi sosyal çevrenizden birileri de olabilir, iş hayatınızdan birileri de olabilir. Bu burçlar Nisan ayında gündeminizde olacak. Öncelikle bunu söyleyeyim. Onun haricinde aşkla alakalı durumlara baktığım zaman birazcık gurur yaptığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Bir şekilde size zor gelen bir dönemdeymişsiniz. Aşk hayatınızda bir şeylerin gururunu yapıyormuşsunuz. Kartlar diyor ki Nisan ayında gururu bir kenara bırak ve hani düşün. Düşün. Bir yargıla kendini. Bir kendini yargıla, bir karşındakini yargıla. Sen neyi yanlış yapıyor olabilirsin? O neyi yanlış yapıyor olabilir? Bu ilişki senin istediğin ilişki mi? Ve bu şekilde mi devam etmeli? Yani bir şekilde bunları, gururunu bir kenara koyup lütfen yargıla. Kendi kafanda bir teraziye koy ve ölç. Yani böyle devam etmeli mi? Ama kesinlikle şöyle söyleyebilirim. Aşk hayatınızla alakalı durumlar için lütfen Google'dan ay takvimine bir bakın arkadaşlar. Aslan Burcu'nda bir dolunay vardı. Ne zaman da hatırlayamıyorum maalesef. Şubat ayında belki olabilir. Bir bakın bakalım o dönemlerde ne yaşamışsınız? Aşk hayatınız ya da iş hayatınızla alakalı ne yaşamışsınız? Çünkü onların, yani o dönem yaşadıklarınızın sonuçlarını Nisan ayında göreceğinizi söylüyor kart net bir şekilde. Onun haricinde de yine aynı ay takviminden lütfen bir bakın bakalım. Oğlak Burcu'nda ne zaman dolunay vermiş? O zamanlarda da yine bu dediklerimle alakalı güzel gelişmeler yaşayacak olabilirsiniz. Şimdi detay kartlarınızı seçeceğim. Ondan sonrasında da bir dilek tutacağız birlikte ve ben birkaç kart açacağım. <clears throat> Siz ne dileyeceğinize şimdiden <laughs> karar verin isterseniz. Ya da oraya geldiğimizde durdurup dileyebilirsiniz. Videoyu durdurup. Bakalım şimdi detay kartlarımıza gelelim. Bakalım detay kartlarımız. Tarot bize ne söylüyor?
Evet, bakın ne demiştim? Siz o kendi terazinize koyun bir şeyleri, değerlendirin, yargılayın demiştim. Bir şeyleri ölçün, biçin, tartın demiştim ve adalet kartımız zaten geliyor. Denge kartımız geliyor. Arkadaşlar söylenmemiş olan şeyler, su yüzüne çıkmamış olan şeyler, bastırdığınız hisleriniz, Nisan ayında artık hani bunları daha fazla bastırmayacaksınız. Çünkü bunları bastırmanın size hiçbir faydası olmadığını zaten artık hani şu noktaya kadar anlamışsınız. Hani sizin bir şeyleri konuşmanız lazım. Sizin bir şeyleri söylemeniz lazım. Bir şeyleri ortaya çıkarmanız lazım sevgili akrepler. Ve ancak bu şekilde başarılı olabileceğinizi görüyorum. Bu şekilde böyle tatmin olabileceğinizi görüyorum bu Nisan ayı için. Onun haricinde maddi bazı sıkıntıları olan sevgili akrepler var ise eğer, ben çalıştım çalıştım, uğraştım uğraştım, çabaladım ama hani istediğim sonucu alamadım ve şu an dardayım diyen akrepler varsa bunun kesinlikle sizden kaynaklanmadığını, belki iş ortamında arkanızdan dönen dedikodular olabileceği gibi, belki eğitim hayatınızda bir takım hani saçma sapan sizle alakası olmayan sorunlar yaşadığınızı düşünüyorum. Yine iş hayatınızda arkanızdan dönen dolapları da bir şekilde mahkeme ve adalet, bakın ilahi adaletin tecelli etmesinden hani bahsediyor. İşte o noktada belki de dediğim gibi sizden yana değil de siz hani çabalamadınız ve emek vermediniz, hak etmediniz gibi değil de başkalarından kaynaklı bir şekilde maddiyatınızda bir sıkıntı yaşanıyorsa nihayet Nisan ayında çok şükür bunların gerçekten ortaya çıkacağı ve sizin adeta böyle hani ben zafer kazandım diye gezeceğinizi görüyorum. Onun haricinde sevgili akrepler, bakın sizin kartınız olan ölüm kartı geldi. Ölüm kartını duyup hemen lütfen korkmayın. Çünkü bence gerçekten güzel bir karttır. Arkadaşlar ölüm hiçbir şeyin sonu değildir. Hatta yeni bir dönemin, yeni bir hayatın başlangıcıdır. Ben böyle düşünüyorum en azından. Çünkü bilmiyoruz. Evet, hani bize biraz korkutucu geliyor olabilir ölüm deyince. Ama bilmiyoruz. Yani bir önceki videomda da söylemiştim, bir burcun videosunda, belki hani onu da izlediyseniz duymuşsunuzdur ama ölüm hayatınızı hani belki alt üst edecek gibi düşünüyor olabilirsiniz. Ama bir şekilde Mevlana ne demişti? Nereden biliyorsun hayatının altının üstünden daha iyi olmadığını? Buradaki ölüm kartını şöyle yorumluyoruz. Diyoruz ki hayatınızda bir şeyler bitecek arkadaşlar. Hayatınızda artık size fayda vermeyen, fayda etmeyen, yani güzel bir getirisi olmayan bir şeyler hayatınızdan artık çıkacak. Bunu bu şekilde yorumluyoruz. Nisan ayı sizin için gerçekten insanların yüzünü gördüğünüz ve gerçekten artık hani ben bununla devam edebilir miyim, edemez miyim? Ben bu işe devam edebilir miyim, edemez miyim? Artık hani böyle bir şeylerin kararını verdiğiniz ve bir şeyleri bitirip artık o yeni olana yer açtığınız bir ay olacak. Şimdi lütfen videoyu burada durdurun ve bir dilek tutun. Ben de size 3 tane dilek kartı seçeyim.
<clears throat> Bir tane daha seçeceğim çünkü biraz kafamı karıştırdı. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var bu dilekle alakalı. Birçoğunuz için kolektif enerjisine baktığım için böyle söylüyorum. Romantik bir dilek olduğunu düşünüyorum bu tuttuğunuz dileğin. Birçoğunuz için aşk enerjisi yayan bir dilek bu. Öncelikle ilk çıkan kart hani endişe etmene gerek yok kartıydı. Yes ve no birlikte geldi arkadaşlar. Sonra ben bunun sebebini sordum ve get more information dedi. Yani şöyle. Bir kere aşkla alakalı bir dilekse çok yüksek ihtimalle benim bu söyleyeceklerimi alıp lütfen kabul edin. Aşkla ilgili değilse de yine hani anlamda bir azalma durumu söz konusu değil ama aşkla alakalıysa hani kesinlikle bunları dikkate lütfen alın <laughs> demek oluyor bu. Şimdi öncelikle bu dileğinizle alakalı endişe etmenize gerek olmadığını söylüyor kartlar. Sonra da diyor ki lütfen daha çok bilgi al. Yani böyle bu şeyi istiyorsunuz ama hani böyle biraz böyle bodozlama mı istiyorsunuz? Yeterince bilgi almadınız mı? Hakkında bir şey biliyor musunuz? Hakkında derin detay bir araştırma yaptınız mı? Hani belki zaten hakkında birazcık daha bilgi aldıktan sonra, bir şeyler öğrendikten sonra vazgeçeceksiniz ve istemeyeceksiniz. Ama belki de hakkında bir şeyler öğrendikten sonra bu konuyla alakalı derin bir araştırma yaptıktan sonra isteyeceksiniz. Hani hiçbir türlü endişe etmenize gerek yok ama lütfen üzerinde birazcık daha düşünün bu tuttuğunuz dilekle alakalı ve eğer hani araştırılabilecek bir şeyse ki ben öyle hissediyorum. Birazcık daha araştırma yapın sevgili akrepler. Açılımımız bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım harika bir Nisan ayı geçirirsiniz ve umarım söylediklerimi beğenmiş ve uyumlanmışsınızdır. Sizleri çok öpüyorum. Abone olmayı ve zil tuşuna basmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız ve fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok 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 mutlu olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.